Selam arkadaşlar, Yunus Eser'in kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Eser, hepinize benden sevgiler. Umarım iyisinizdir. Yine yepyeni bir videoyla en deli kanalımın en çılgın videosuyla belki karşınızdayım. Arkadaşlar şu an burası -5 derece. Güzel bir kar yağışı oldu. Ve bu havada arkadaşlar yazlık dalgıç elbisesiyle göle gireceğim. Bakalım nasıl bir tepki verecek bu su vücuduma bilmiyorum. Denize girdiğimde bu kıyafetle Türkiye'de ortalama 3-3,5 saat kadar suyun içerisinde gerek zıpkınla dalmak için daldığımda ya da suyun altında fotoğraf çekmek için daldığımda dediğim gibi 3-3,5 saat kalabiliyorum. Ama -5 derecede ve buz gibi bir havada, karlı bir havada gölde ne kadar suyun içerisinde kalabileceğim bilmiyorum ve çok merak ediyorum. İnşallah bir sorun olmaz. <laughs> İsterseniz videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, yorum yapmayı ve o güzel güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Şimdi video zamanı. Evet arkadaşlar, şu an iskeleye geldim. Görüyorsunuz her yer kar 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 kar. Bakalım nasıl olacak? Hava gerçekten soğuk. -5 derece. Ördeklere bakar mısınız? Yüzüyorlar. <clears throat> Bakalım biz de yüzeceğiz. Ördek mi olacağız, ne olacağız bilmiyorum da. <laughs> Suyun içinde ne kadar durabileceğim. Allah'tan evde giymiştim elbiselerimi. Şimdi burada dalacağım. Dalmayacağım da suyun içine gireceğim. Bakalım ne kadar durabileceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi soyunma zamanı. Sıkıntı yok. Bakalım suyun içerisinde ne kadar durabileceğiz arkadaşlar. Çıkınca çok soğuk olacak eminim. Şimdiden ben heyecan yapmaya başladım. Wow, buz gibi. Ay, ayaklarım dondu. Vallahi dondu ayağım. Evet arkadaşlar, başlatıyorum. Şöyle inelim. Oy abi acayip. Ay, çok soğuk ya. Ay, ayaklarım dondu. Dondu ayaklarım. <laughs> Ay, arkadaşım da geldi. <laughs> Evet, başlatıyorum. 1, 2, 3. Oh. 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 Acayip soğuk ya. Ayaklarım, ellerim dondu. Oh. Oh. Akıntı acayip götürüyor ha. Oh. Oh.
Acayip soğuk. Bugün Mart 4. Mart değil, Şubat'ın 23'ü. Hava acayip soğuk. Dediğim gibi arkadaşlar -5 derece. Üzerimde yazlık elbise var. Ve şu an ayaklarımı ve ellerimi hissetmiyorum. Oh. Ah. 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 Kaç dakika oldu bilmiyorum ama.
Şarkı söyle.
Ha?
Türkü söyle. Türkü söyle, şarkı söyle, bir şey yap. Şov.
Arkadaşlar ne kadar vakit oldu bilmiyorum. Ama suyun içinde bayağı şey oldu. Bu arada çıkacağım galiba. Hipotermiye yakalanmak da istemiyorum.
Türkü söyle ya çıkarken şov yap oğlum, bir onu da katsın.
Ha? Ne söyleyeyim Ertuğrul?
Hadi.
Dondum.
Hadi. Gırgır bir şey söyle.
Ha, nefesim. Çıkıyorum. Çıkıyorum.
Yani
Gel. Artık arkadaşlar tam 2 dakika 2 dakika 54 saniye suyun içinde durdum. Şöyle göstereyim. Kendimi hissetmiyorum. Gerçekten şu an giyineceğim. Sanki vücuduma bıçak saplamış gibiler arkadaşlar. Her yerim dır dır dır. Yani festhalten. Şimdi giyinmek zamanı. Arkadaşlar burada kapatıyorum. Giyindikten sonra konuşacağız. Ertuğrul kapat.
tamam, kapatıyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar. Giyineyim dedim, giyinemedim. Çünkü gerçekten çok soğuktu. Sadece ayakkabılarımı giydim, çoraplarımı giydim. Ellerim donmuş bir vaziyette. Şimdi park ısıtıcısına bir de konuşabilsem, Allah'tan açmıştım. Arabanın içi bayağı bir sıcak.
Şimdi dediğim gibi geldim. Biraz vakit geçireceğim, giyineceğim. Ondan sonra eve doğru gideceğim. Ama gerçekten gördüğünüz gibi çok soğuktu. Ama güzel bir deneyim oldu benim için. -5 derecede o şekilde yüzmek. Aşağı yukarı 3 dakikayı tamamladım. 3 dakikada durabildim. 3 dakika suyun içinde durabildim ki Türkiye'de 3-3,5 saat durabiliyorum. Yani kaç katı aşağısında suyun içinde kalabildim. Umarım keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım ama üşüyerek keyif aldım. Dediğim gibi videomun, yani kanalımın en çılgın videosu oldu belki de şimdiye kadar. -5 derecede kar içerisinde göle girmek gerçekten soğuktu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Videomu sonlandırmadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, yorum yapmayı ve o güzel güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben Yunus Eser. Hepinize benden sevgiler. Hoş kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Mua!